Herkese merhaba arkadaşlar. 5 Haziran Cumartesi Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Ankara programının. Ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz programında koşacak ki akşam ise arkadaşlar İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani arkadaşlar gündüz programında Ankara, akşam ise İzmir programı koşacak. Ankara'nın da altılısı birinci koşuyla beraber, daha doğrusu birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de başlamış olacak arkadaşlar ki handikap 16 bir koşu var. 4 yaşlı Araplar 1400 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda 9 tane safkan izleyeceğiz günün bayağında. Günün bayağı arkadaşlar özellikle 3 numaralı Çığ Güzeli'nden ben iyi bir koşu bekliyorum. İyi bir kısrak olduğunu düşündüm. Güzel bir Kaysber temsilcisi olan bu safkan tatminkar yarışlar sergiliyor. Etkin işler yapıyor. Bugün üzerinde yine Müslüm Çelik idaresinde start alacak olan safkan bir start çekme avantajı da kullanarak ben etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Özellikle 3 numaralı Çığ Güzeli'nden Müslüm Çelik idaresinde etkin bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün ilk ayağı için. Bu safkan rakibhanesinde ise 4 numaralı Sakarya Güzeli. Güzel bir safkan. Meydana da çok zor veda etmişti. Safkan biraz kazanma noktasında geri planda kalıyor ki daha sonraki yarış hayatında da benzer işler oldu. Safkan son yarışların hemen hemen birçoğunda tabela içinde yer bulsa da hep yakın ara yarışlar sergilese de bir türlü kazanamayan bir safkandan bahsediyoruz. Gökhan Kocakaya idaresinde start alacağı bu koşuda uygun kilosuyla dikkat çekiyor. Ben yetenekli jokey idaresinde start alacak olan safkandan etkin bir koşu yapmasını kazanma noktasında burada 3 numaralı Çığ Güzeli'nin arkadaşlar rakibhanesinde değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yani 3 ve 4 numaralı safkanlar günün ilk ayağı için arkadaşlar biraz daha bende öncelikli olacak. Bu safkanlar rakibhanesinde ise ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Oğlum Batuhan'dan yine Vedat Demir idaresinde değerlendirilebilir. Yine her ne kadar bir arası olsa da diğer bir Kaysber temsilcisi olan 6 numaralı Yiğit Batuhan da yine Burhan Kılıç idaresinde arkadaşlar geniş kuponlar için değerlendirilebilir ki Keleş kilosuna ait olan bu safkan büyük ihtimalle hazır gireceği bir yarışını izleriz gibi gözüküyor. Arkadaşlar günün ilk ayağı için özellikle dediğim gibi 3 ve 4 numaralı safkanlar bende bir tık önde olacak. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirmeye çalışalım.
Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 3 bir koşu var ki 4 ve yukarı Araplar 2100 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda da yine 9 tane safkan izleyeceğiz günün bayağında. 8 numaralı Doğru Yiğit, ben çok beğendim, çok da önemsediğim safkanlardan biri. Ateş Ekürüsü'ne ait olan bu safkan oldukça etkin bir performansı var. Ara vermişti. Ara sonrası birkaç yarış gördü. Çok da beklentinin altında yarışlar sergiledi ama en azından son ikinciliğin ben oldukça tatminkar olduğunu düşünüyorum. Bu kadar bulduğu müsait bir grupta etkin performansıyla beraber uygun kilosu ve yetenekli birincisi Gökhan Kocakaya idaresinde katılacağı bu koşuda muhakkak etkin koşacaktır. Ben o yüzden muhakkak bu safkanlara şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yani 8 numaralı Doğru Yiğit'in ben kuponlarda arkadaşlar şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Rakibhanesinde ise 3 numaralı Özbatu yine Ahmet Çelik idaresinde katılacağı bu koşuda yine iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan konumunda. Yani 8 ve 3 numaralı safkanlar gruptan biraz daha ön plana çıkan safkanlar olarak gözüküyor. Bu iki safkanı günün bu ayağında arkadaşlar muhakkak kuponlarımızda değerlendirmeye çalışalım. Dediğim gibi 3 ve 8 numaralı safkanlar etkin bir koşu yapabilir gibi gözüküyor. Günün 3. koşusuyla beraber günün aynı zamanda 7'li plasesi de başlamış olacak. Şartlı 3 bir koşu var. Dişilere has olacak bu koşu. Yamak 2 aprantilerin start alacağı bir koşu olacak ki 4 ve yukarı İngilizleri 2000 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 7 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da 4 numaralı Şuşu olacak. Bir Expanse'in temsilcisi olan safkan özellikle bu tarz uzun mesafeleri iyi koştuğunu düşünüyorum. Safkan etkin performansı var. Ara ara start problemi yaşasa da bugün için burada uygun kilosuyla beraber start alacak olan safkan Nizamettin Demir İdaresi'ne katılacağı bu koşuda açıkçası ben kazanmasını bekliyorum. Safkan dediğim gibi bu mesafeyi iyi koşuyor. Son yarışların etkin bir yarış var ve beğendiğim aprantilerden olan Nizamettin İdaresi'nde start alacak olan bu safkan uygun kilosuyla beraber ben bu grubu geçmesini bekliyorum. 4 numaralı Şuşin'in arkadaşlar hem 7'li plası için hem de günün arkadaşlar ilk 6 için kuponlarda risk edilebilir konumda gözüküyor. Günün 4. koşusuyla beraber günün ikinci altılısı arkadaşlar başlamış olacak. İkinci altı içinde iki tane şartlı bir koşu var. 3 yaşlı Araplar 1300 metre mesafe çim koşusunda start alacak ki ilk şartlı bir koşuda bu grup arkadaşlar. 13 tane safkanın ilk tane daha doğrusu ilk defa start alacak olan tayın bir araya geldiği bir grup. Dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum. Burada birçok safkana şans verilebilir arkadaşlar günün boyanda. Tabi özellikle pediksel olarak dikkat çeken birkaç tane safkan var. Bunlardan biri de 2 numaralı Ben Subaşı. Bir Özgün An temsilcisi olan safkan Mehmet Salih Çelik İdaresi'nde katılacağı bu koşuda muhakkak değerlendirilmeli. Benim özellikle ön plana çıkaracağım safkan olacak. Yani 2 numaralı safkanı muhakkak kuponlarımızda şans verelim. Daha sonrasında ise arkadaşlar 6 numaralı Kandemircan yine değerlendirilebilir. 11 numaralı Yalın Kılçan yine Müslüm Çelik İdaresi'nde değerlendirilebilir. 9 numaralı yine Tumbul Berksoy yine Mehmet Akyavuz İdaresi'nde şans verilebilir. Hatta burada Kaysber temsilcileri olan yine 4 numaralı Çabuk ve 7 numaralı Kızılok gibi safkanlar da var. Yani böyle dengeli bir grup gibi gözüküyor açıkçası.
Özellikle burada biraz bütçemiz dahilinde fazla safkanın da şans verilmesinin gerek gördüğüm ayaklardan biri gibi gözüküyor ama dediğim gibi ben özellikle 2 numaralı Ben Subaşı'dan etkin bir koşu bekliyorum. Yarış içinde de özellikle takip edeceğim safkan olacak. Bu doğru erkek arkadaşlar Özgünan temsilcisini Mehmet Salih Çelik idaresinde etkin koşmasını bekliyorum günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şart düş bir koşu koşacak 3 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda da 8 tane safkanı bir arada izleyeceğiz günün bu ayağında. Yine günün zevkli koşularından biri. 6 numaralı Epsilon'un arkadaşlar bir Red Grand temsilcisi olan Safkan Ane kanatı Takıt. Ben çok sevdiğim önemli pedigriye sahip olduğunu düşündüğüm Safkan aslında beklentimin de altında yarışlar sergiliyor. İyi bir Safkan olduğunu düşünüyorum. Son startı çok etkin güzel bir ikincilik elde etti ama yine de kalitesinin altındaydı. Safkan son startında ağır kiloyla start almıştı. Bugün için daha uygun bir kiloyla koşuyor. Bunu muhakkak avantajına çevirecektir. Ben 6 numaralı Epsilon'un arkadaşlar dediğim gibi günün bu ayağında biraz daha gruptan ön planda görüyorum ama rakip hanesinde 5 numaralı Black Ovia yine Hışman çizgi idaresinde, 7 numaralı Anis Bruce da yine Halil İbrahim Akkaya idaresinde günün bu ayağı için arkadaşlar değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Özellikle 6 rakip hanesinde ise arkadaşlar 7 ve 5 numaralı safkanlara günün bu ayağında arkadaşlar şans verebiliriz. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise günün en önemli koşusu ki hatta yılın en önemli koşularından biri olarak koşacak olan Mehmet Akif Ersoy koşusu var. Kupalı bir koşu. Gazi öncesi bir çok önemli sınavlardan biri. Grup 2 seviyesi 3 yaşlı İngilizleri 2200 metre yani uzun mesafe bir yarışta bir araya getirecek olan bu koşu 8 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Tabi son startını çok gösterişli bir şekilde kazanan ve Gazi'de de büyük ihtimalle çok ön planda izleyeceğimiz bir numaralı Anadolu Aslanı son startını mükemmel bir yarışta kazanmış ve üzerinde yine Mehmet Kaya vardı. Bugün içinde burada yine etkin bir yarış yapacaktır. Anadolu Aslanı arkadaşlar Mehmet Kaya idaresinde açıkçası çok çok şanslı gözüküyor. Bugün için grupta da oldukça müsait gözüken bu grupta 1 numaralı Safkan'dan etkin bir koşu gelecektir. Rakibhanesinde ise 3 numaralı Burgaz son startında yine çok kaliteli bir koşu yaptı. Sonlarda etkili geldi ama yine de istediği koşuyu yapamadı. Dördüncü de ayrılmıştı. Safkan Ahmet Çelik idaresinde katılacağı bu koşuda yine etkin koşacaktır. Ben muhakkak yine şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum ve bu kadar sert rakipler arasında ilk defa start alacak olan 7 numaralı Malkoçan'dan da enteresan bir koşu gelebilir. Kağıt üzerinde arkadaşlar 1 ve 3 numaralı safkanların arasında geçecek bir koşu gibi gözüküyor. Bu iki safkan muhakkak değerlendirilmeli. Ama dediğim gibi sürpriz arama noktasında ilk defa bu kadar sert rakipleriyle start alacak olan 7 numaralı Malkoçan'dan da çok enteresan bir koşu gelebilir ki Akın Sözen idaresinde çok çok uyumlu yarışlar sergileyen bir safkandan bahsediyoruz. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8 dişleri as olacak 3 yaşlı İngilizleri 2200 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda da 6 tane safkan izleyeceğiz. Yine günün bu ayağı içinde ben yine bir tane safkandan bahsedeceğim ki bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım. Bu da 2 numaralı Çiftçi olacak ki bilinen stille start alan, önde istediği tempoyu kurduğunda çok etkin, çok kaliteli yarışlar yapan ve sonlarda da çok etkin bir şekilde direnen bir safkan olduğunu düşündüğüm 2 numaralı Çiftçi Ahmet Çelik idaresinde katılacağı bu koşuda bilindiği gibi ilk start aldığı günden beri de devamlı bahsediyorum. Son iki startını yine tek vermiştim ki beni yanıltmamıştı. Ben bir kez daha yanıltmayacağını düşünüyorum. Yine uygun bir grup yakalamış. Yine yetenekli bir Ahmet Çelik idaresinde bugün için start alacak olan safkan önde kuracağı tempoyla ben etkin bir yarış yapacağını, hatta bekleme yarış yapılması dahilinde bile çok etkin koşabileceğini, yetenekli bir safkan olduğunu düşünüyorum. 2 numaralı Çiftçi'nin Ahmet Çelik idaresinde yine kolay kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi kuponlara 4. günün 4. ayağında arkadaşlar 2 numaralı safkanı kuponlarımıza rahatlıkla arkadaşlar yalnız bırakabiliriz. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu koşacak ki 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda da 7 tane safkan izleyeceğiz günün bu ayağında. 2 tane safkan benim özellikle ön plana çıkaracağım safkanlar olacak. Biri çok uygun bir kiloya start alan ve uyumlu binicisi Harun Kılıçarslan idaresinde start alacak olan 6 numaralı Pis Rabi arkadaşlar ki bir Golden Sun temsilcisi olan safkanın tatminkar yarışları var. Burada da rakiplerin nazarında çok çok uygun bir kilo yakalamış. Ben bu kiloyu avantaja çevirmesini bekliyorum. Etkin bir yarış yapmasını beklediğim safkan olacak 6 numaralı Pis Rabi. Bu safkan rakibhanesinde ise her ne kadar ağır kilolu olsa da gruptan bir tık daha üstünü gördüğüm 3 numaralı Sönmez Bey ki yetenekli binicisi ve formda binicisi Saadettin Boyraz idaresinde katılacağı bu koşuda muhakkak iyi koşacaktır. Bu safkanın dediğim gibi ağır kilosuna rağmen bu tarz bir grupta yine ihmal edilmemeli. Yani 6 ve 3 numaralı safkandan etkin bir koşu gelecektir arkadaşlar günün 5. ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise yine dediğim gibi arkadaşlar şartlı bir koşu var. Günün ikinci şartlı bir koşusu ki 3 yaşlı Araplar 1300 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek. Yine ilk defa koşacak 14 tane safkanı bir araya getirecek olan bir koşu olarak gözüküyor. 2 numara Arifcan Özcan Yıldırım idaresinde katılacağı bu koşuda hazır ve etkin bir pedigrisiyle dikkat çeken safkandan galoplarında iyi işler gördüm. Muhakkak iyi koşacaktır. 2 numaralı Arifcan arkadaşlar Özcan Yıldırım idaresinde ben özellikle iyi koşmasını bekliyorum. Hatta kazanma noktasında da grupta biraz daha ön planda gördüğüm safkan olacak. Bu safkan rakibhanesinde yine pedigrisel olarak dikkat çeken 1 numaralı Akbakur Saadettin Boyraz idaresinde ve 11 numaralı Parlak İbo da yine Ahmet Çelik idaresinde dikkat çeken safkanlar konumunda gözüküyor. Özellikle 2 numaralı safkandan etkin bir koşu. Rakip arama noktasında ise 2 ve 11 numaralı safkan, 1 ve 11 numaralı safkanlara arkadaşlar şans verilebilir konumda görüyorum günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar yarın için bol şans diliyorum.